Kıymetli hayırseverlerimiz, 5 Ocak 2023 Huzur ve Sebil Vakfı olarak Afrika'nın Çad ülkesinde gerçekleştirmiş olduğumuz su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen ve yapım aşaması biten kuyularımızın bugün teftişini gerçekleştirdik ve akabinde kuyularımızın açılışlarını gerçekleştirmeye devam etmekteyiz. Hazreti Ali radıyallahu anh su kuyusunun inşallah bugün açılışını gerçekleştireceğiz. Kuyularımız tasarlanırken hem insanların istifade edebileceği şekilde ve aynı zamanda hayvanların da istifade edebileceği şekilde tasarlanıyor. Bu sayede tüm canlılar bu temiz ve berrak sulardan rahatlıkla istifade edebiliyor. Bizlerin Yüce Allah'tan temennisi odur ki uzun yıllar boyunca bu su kuyusunun aralıksız bir şekilde akmasını Allah'tan temenni ediyoruz ve istifade edebilecek her türlü canlı için de birer şifa kaynağı olmasını diliyoruz. Şimdi bu mutlu ana hep birlikte şahitlik edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Pompei. Burada bulunan tüm ismi yazan tüm kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza, hepsine gerçekten canı gönülden teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyoruz. Rabbim her daim yapmış olduğunuz hayırları kabul ve mübarek eylesin ve sizlere bu şekilde bir ömür boyunca bu güzel hayırların devamını nasip eylesin diyorum. Afrika Çad'dan kucak dolusu sevgilerle Allah'a emanet olun inşallah.